Sonra sen geldin. Mevsimlerin dörtten fazla olduğunu öğrendim. Günleri saymayı öğrendim ellerini tutmak için. Şarkılara takılı kalmayı, insanlara dikkat etmeyip ilk önce seni, sonra seni, en son olarak da yine seni düşünmeyi öğrendim. Bakışlarının fotoğrafını çekmeyi, sonra o fotoğrafı içime asmayı öğrendim. Sonra sen geldin. Gelmenin bir insan için ne demek olduğunu da öğrendim. Sonra seni düşünerek yazdığım yazılarımda benimle konuştuğunu duydum. Bir şehrin bir insan tarafından ne kadar güzelleşebileceğini senin yanında öğrendim. Sonra sen geldin. Yaşanılası en güzel duyguların seninle var olduğunu öğrendim.